Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere çok az kişinin ayak basmaya cesaret ettiği yüksek kayalıklarda yaşayan dağ keçilerinden bahsedeceğim. İnanılmaz çeviklikleri ve güçleriyle bizim için imkansız görünen kayalıkları tırmanabiliyorlar. Tıpkı doğanın tırmanma ayakkabısı gibi tasarlanmış toynakları en küçük çıkıntılarda bile tutunmalarını sağlıyor. Dağ keçileri, tırmanma yeteneklerinin yanı sıra sosyal hayvanlardır. Deneyimli dişilerin liderliğinde sürüler halinde yaşarlar ve karmaşık bir meleme ve beden dili sistemiyle iletişim kurarlar. Ama onları harika yapan sadece fiziksel yetenekleri değil. Bu keçiler dondurucu soğuklardan kıt bitki örtüsüne kadar dünyanın en zorlu koşullarında bile hayatta kalmayı başarıyorlar. Bir dahaki sefere yükselen bir zirveye baktığınızda doğanın gerçek dağcısı olan dağ keçisini hatırlayın.